Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Akinator oynayacağız. Ultimate Ultimate hocam. Hayır. Ne alaka? Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Bir oyun ama hayır. Video. Hayır. Japon da değil. Saçı yok. Bir hayvan da değil. Savaşır. Evet. Hayır. Değil mi? Evet. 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 Bildi. Bu sefer Juggernaut Astro Tuvaleti soracağım. Ne? Evet arkadaşlar, reklamlardan bıktım. Evet arkadaşlar, en son Juggernaut Astro soracaktım. Reklam olduğu için orada kestim. Evet. Ha, ne alaka? Saç yok. İki bacak, hayır, bacakları yok onun. Saçı var. Bacakları var mı? Yok. Evet. Cin değil. Evet, kötü. Maske mi takıyor? Evet. Evet. Oğlu vardı, öldü. Bildi. Düşünüyorum. Juggernaut Astro Toilet. Ya bunu kendisini de soralım arkadaşlar. Kesin kendisini bilemez. Sen kendini tahmin et hadi bakalım. Edebiliyor musun? Ya şu reklamlar bitiriyor ya. Evet, kendisine soralım. Hayır. Sen bilmiyorum, sen nasılsın? Giyinmiyorsun. Karakter, hayır. Cin mi? Evet, sensin. Cinsin. Senin çocuğun var mı? Hayır. Hayır. Sen mavi giyiniyorsun. Hayır. Öğrendin mi bilmiyorum ki ben senin. Sen akıl okuyabiliyorsun. Bilmiyorum. Hayır. Evet. Hayır. Ne alaka, sen nesin? Hiç karakterin hiç yurt dışında yaşamış mıydı? Hayır. Sensin değil mi? Benim babam diyor. Ya ben seni sordum baban diyor. He he. Kendini sordum babam mı diyorsun?
Bu sefer ne soralım ya? Birazcık düşünelim. Shin Sonic doğru. Shin Sonic soralım. Hayır, Shin Sonic. Hı hı. Saçı yok. Dev, evet. Hayır, ışınlanmıyor. Ağzı var. Kuyruğu yok. Hayır. Hayır. Evet. Bir hayvan. Maymun mu? Hayır. Konuşur. Evet. Hayır. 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 Bilemiyorsun. Yok. İki gözü de var mı? Mısırlı değil. Şekli hayvan şeklinde mi? Küçük mü? Hayır. Dev. Mor da değil. Hayır. Tüylü. Çok mu kaslı? Hayır. Shin Sonic. Bildi. O Shin Sonic mi arkadaş ya? Shin Sonic dedik, çıkan şeye bak. Bu Shin Sonic değil ki. Başka bir şey yapmış. Uf. Ne yapayım diyen kedi. Dog Day ne alaka ya? Yemin ederim Dog Day ne alaka? O zaman sana ben listede yok. Ya başlat babanın şeyini. Reklam çıktı burada. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne sorabilirim ya? Doğru. Ulan Kerim sorsam mı sormasam mı? Yok be. Sen kameraman hadi. Arkadaşlar videoyu dur. Evet arkadaşlar kardeşim kafayı yedi de. O yüzden videoyu durdurdum. Speaker'ına soracaktık, evet. Bir oynama. Hayır. Evet. Yok. Hayır. Kırmızı.
Nereden biliyorsun ya? He. Tamam lan. Sana ne soracaklarımdan biliyorum. <laughs> Arkadaşlar kardeşim geldi. Kardeşim kafayı yemek üzere. Taktik. Lan tezgah lan bu. He. Çık çık çık, beğenmedim bu oyunu. Akinator oynamak istemedim. O yüzden arkadaşlar No Brawl oynayalım. Hadi.
Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ın biraz değişik haline girdim değil mi?
Ama bunu güncelleme. Evet, tamam, güncelleriz. Nerede o?
O zaman silip tekrardan yükle.
Nerede? Nerede? He. Happy Mod'a giriyorum.
Ama o zaman silip tekrardan yüklemen lazım ki.
Ne alaka? Güncelleme ne oldu? Ha, güncel. Şimdi yeniden güncelleme. Hız, hack, reklam yok. Evet, aynen. Nus Brawl oynamayacağım o zaman. Canım çok sıkılıyor, yemin ederim. Ama bana da bir tane versene.
Abi sen döner oyununa gir.
Döner oyunu da zor ki.
Abi işte ben de.
1 milyon tane şey var. Arkadaşlar.
İşte ben.